Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan nasımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Mektubat Mecmuası sayfa iki yüz yetmiş beş yirmi ikinci mektup Hatime gıybet hakkındadır. Bismihi ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. yirmi beşinci sözün birinci şuresinin birinci şuağının beşinci noktasının makamı zemm ve zecrin misallerinden olan bir tek ayetin mucizane altı tarzda gıybetten tenfir etmesi, Kur'an'ın nazarına gıybet ne kadar şen'i bir şey olduğunu tamamıyla gösterdiğinden başka beyana ihtiyaç bırakmamış. Evet, Kur'an'ın beyanından sonra beyan olamaz, ihtiyaç da yoktur. İşte Ey yuhibbu ehadukum en ye'kule lehme ehihi meyten ayetinin ayetinde altı derece zemmi zemmeder. Evet, altı derece zemmi zemmeder. Evet, kötülemeyi yasaklar yani. Sizden biri ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Hucurat suresinden bu ayet. İşte eyyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme ehihi meyten ayetinde altı derece zemmi zemmeder. Gıybetten altı mertebe şiddetle zecreder. Yani şu tefsir olmasa bu kelime manası kesinlikle yani karşılamıyor şeyi. Sizden biri ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bu hani zahir bir mana gibi gözüküyor. Fakat hakikatte gıybet manasını derc ediyor, içeriyor. Eyyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme ehihi meyten ayetinde altı derece zemmi kötülemeyi zemmeder, yasaklar. Gıybetten altı mertebe şiddetle zecreder. Şu ayet bilfiil gıybet edenlere müteveccih olduğu vakit manası gelecek tarzda oluyor şöyle ki, malûmdur. Ayetin başındaki hemze sormak aya manasındadır. O sormak manası şu gibi ayetin bütün kelimelerine girer. Her kelimede bir hükmü zımni var. İşte birinci hemze ile der aya, sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir şeyi anlamıyor. Yani gıybetin çirkin olduğunu. İkincisi yuhibbu lafzıyla der, aya sevmek ve nefret etmek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menfur bir işi sever. Nefret edilen menfur bir işi sever.
Yani gıybeti. Üçüncüsü, ehadukum kelimesiyle der, cennetten hayatını alan hayatı içtimai ve sosyal hayatını, medeniyetiniz ne olmuş ki? Böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder. Gıybet gibi bir ameli nasıl kabul edebilirsin yani? Dördüncüsü, en yâkule lehme kelamıyla der. İnsaniyetiniz ne olmuş gibi böyle canavarcasına arkadaşınızı diş ile parçalamayı yapıyorsunuz. Yani gıybet ediyorsunuz. Beşincisi, ahihi kelimesiyle der. Hiç rikkati cinsiyeniz, hiç sıla-i rahminiz, akraba bağınız, bağlantınız yok mu ki? Böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahs-ı manevisini insafsızca dişliyorsunuz. Ve hiç aklınız yok mu ki kendi ağzınızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz? Yani gıybet ediyorsunuz. Altıncısı, meytan kelamıyla der, vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş mu ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek, meytan, etini yemek gibi en müsteh, en müstekreh çirkin bir işi yapıyorsunuz. En çirkin bir işi yapıyorsunuz. Gıybet ediyorsunuz. Demek şu ayetin ifadesiyle ve kelimelerin ayrı ayrı delaletiyle zem ve gıybet kötülemek, aklen ve kalben ve insaniyeten ve vicdanen ve fıtraten ve milliyeten mezmumdur. Yani huzurdan kovulmuştur, mezmumdur, zararlıdır. İşte bak nasıl şu ayet icazkârane altı mertebe zemmi zemmetmekle, altı mertebe zemmi zemmetmekle, icazkârane, mucizekârane altı derece o cürümden zecreder. O cürümden zecreder, men eder, yasaklar. Gıybet, ehli adavet ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri, kullandıkları alçak bir silahtır. Gıybet. Gıybet, ehli adavet, düşman ve haset ve inadın en çok istimal ettikleri alçak bir silahtır. İzzeti nefis sahibi bu pis silaha, gıybete tenezzül edip istimal etmez, kullanmaz. Nasıl? Meşhur bir zat demiş, U kebbiru nefsi an cezaim bi gıybe. Gıybet. Fe kullu igtiyabin cehdu men la lehu cehdu. Yani düşmanıma gıybetle ceza vermekten nefsimi yüksek tutuyorum ve tenezzül etmiyorum. Çünkü gıybet zayıf ve zelil ve aşağıların silahıdır.
Gıybet odur ki, gıybet edilen adam hazır bulunsaydı, gıybet edilen insan, sadece adam değil burada, kadınlar da mevzu bahis, sair mahlukat da belki. Gıybet edilen varlık diyelim, insan hazır olsaydı ve işitseydi kerahet edip darılacaktı, küsecekti yani kendi hakkında kötü konuşulduğu için. Eğer doğru dese zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. Yani doğru söylüyorum diyor ya hani insanlar bazen. Ya ama ben doğru söylüyorum diyor. Ama sen onu kötülediğin için doğru söylesen dahi gıybet ediyorsun. Doğru söylediğin için gıybet ediyorsun. Yalan söylesen zaten iki katlı katmerli bir günah. Yani iftira oluyor o zaman. O zaman daha az yalan. Hem yalan hem gıybet yani hem iftira. Evet, şimdi gıybetin tanımını, mahiyetini anladık. Gıybet bir de hangi mahiyetlerde caiz olabilir ona bakalım. Gıybetin tanımını tekrar edelim. Gıybet edilen adam hazır olsaydı, gıybet edilen insan, kişi hazır olsaydı ve işitseydi kerahet edip darılacaktı. Eğer doğru dese zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katı çirkin bir günahtır. Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Gıybetin caiz olduğu maddeler de var tabii ki. Hepsi haram manasında değil olduğu. Şimdi izah edecek üstad. Birisi şekva suretinde bir vazifedar adama der, ta yardım edip o münkirleri, o kabahati ondan izah etsin ve hakkını ondan alsın. Yani polise söyleyebilir mesela bunu. Bu tarzda diyebilir ya da orada söz geçen bir insana söylenebilir bu. Yani herkese söylenmez bu. Çünkü herkes ona yardım edecek mahiyette değildir yani. Şekva suresinde bir vazifedar adama der, vazifedar olacak bu kişi ya da sözü geçen bir zat olacak yani. Ta yardım edip o münkeri, o münkeri zararlı kişiyi, o kabahati ondan izale etsin ve hakkını ondan alsın. Birisi de bir adam onunla teşriki mesai etmek ister. Yani birlikte çalışmak ister. Diyelim ki ortak olmak istiyor mesela. Seninle meşveret eder. Sen de sırf maslahat için garazsız olarak meşveretin hakkını eda etmek için desen, onun ile teşriki mesai etme. Çünkü zarar göreceksin. Yani onun mahiyetini açıklamıyor yine. Diyor ki o onunla teşvik mesai etme, çalışma onunla diyor. Zarar göreceksin diyor. Yine onu tenkit etmiyor yani o karşıdaki kişi, çalışacağı kişi. Özelliklerini açıklamıyor. Sadece mesai birlikte çalışma diye tavsiye veriyor. Niçin? Meşveretin hakkını vermek için. Çünkü meşveret sünnettir yani meşveret etmek, konuşmak. Yani <clears throat> istişare etmek de diyebiliriz buna.
İstişare yetmediği zaman da istihare ediyor insanlar. Yani namaz kılarak iki rekat e, rüyaya yatıyor. Rüyada beyaz ve yeşil görürse hayırlı olduğunu, siyah ve kırmızı görürse şer olduğuna hükmediliyor. Bu da sünnet. Birisi de maksadı tahkir ve teşhir değil. Onu kötülemek ya da açıklamak değil. Belki maksadı tarif ve tanıttırmak için dese, o topal ve serseri adam filan yere gitti. Yani birisi birini soruyor veya işte yerini öğrenmek istiyor bu tarzda. Onu tarif ediyor yani onu bulabilmesi için. Birisi de o gıybet edilen adam fasık-ı mütecahirdir. İşte burası önemli. Burası çünkü İslamiyet'e ve Müslümanlara zarar veren bir mahiyette olduğu için bu. Bunu açıklamak gerekiyor. Müslümanları uyarmak gerekiyor tabiri caizse. O gıybet edilen adam fasıkı mütecahirdir. Yani dinden çıkmıştır. Yani fenalıktan sıkılmıyor. Günahlardan sıkılmıyor. Aşikar işliyor. Belki işlediği seyyiatla, günahlarla iftihar ediyor, övünüyor. Zulmü ile telezzüz ediyor. Zulm ile telezzüz ediyor. Lezzet alıyor o zulümden. Yahudiler gibi. Sıkılmayarak aşikare bir surette işliyor. İşte bu mahsus maddelerde garazsız ve sırf hak ve maslahat için gıybet caiz olabilir. Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yer bitirir, gı Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yer bitirir, gıybet de ameli saliha yer bitirir. Yani salih amellerin insanın zayi eder. Burada Yahudiler gibi dedik ama Yahudilerin de belki cahil olup da iyi olanları olabilir işlerinde ama ekseriyesi zararlı insanlar olduğunu bugün Filistin'de zulüm gören Müslümanların olmasını işitmemizde, televizyonlardan, radyolardan dinlememiz vasıtasıyla zalimliklerini bütün dünyaya yayıyorlar ve bundan lezzet alıyorlar. Yani Müslümanlara zulmetmek suretiyle, Müslümanların topraklarını almak suretiyle. Evet. Burayı bir kez daha okuyalım. Birisi de o gıybet edilen adam fasık-ı mütecahirdir. Fasık-ı mütecahirdir. Yani sıkılmadan açlıktan işlediği günahıyla övünüyor. Dinden çıkmış da denilebilir buna yani. Mürtet de denilebilir. Yani fenalıktan sıkılmıyor. Belki işlediği seyyiatla iftihar ediyor. Zulmüyle telezzüz ediyor. Evet, İsrail'in yaptığı zulümle lezzet alması gibi bugün Filistin'de.
Zulm ile telezzüz ediyor, lezzet alıyor, sıkılmayarak aşikare bir surette işliyor. İşte bu mahsus maddelerde garaz ve sırf hak ve maslahat için gıybet caiz olabilir. Yani onun yaptığı zulüm açıklanabilir. Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yer bitirir. Gıybet dahi amali salihayı yer bitirir. Eğer gıybet etti veya isteyerek dinledi, o vakit Allahümme gfir lena ve limene tebnah demeli. Sonra gıybet edilen adıma ne vakit rast gelse beni helal et demeli. Bana hakkını helal et demeli. El-Bâgî huvel bâgî Said Nursi, Allah'dan razı olsun. Bunun da manasına bakalım. Allah'ım bizi ve gıybetini ettiğimiz zatı mağfiret et. Evet. Allah'ım mağfir lene ve limeni tebnah. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa iki yüz yetmiş sekizde yirmi üçüncü mektupta kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah.